Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sabah yine Levent'le birlikte e, balık avına çıktık. Bugün değişik bir planlarım var. Bugün L R F yapmayı düşünüyoruz. Levent yirmi gram zebra glow jig attı. Ben de şimdi yirmi gram zebra glow jig atacağım. E, çünkü iri traller var arkadaşlar. İri traller çaparayı kopartıyor. O yüzden e, hayvan şimdi çaparayı kopartırsa da çaparayla birlikte giderse öbür traller de atlar çaparaya. Yazık günah. O yüzden çaparı yapmayı vazgeçtik. yirmi gramlık e, jiglerle çalışacağız. Bugün L R F yapacağız. Güzel bir av e, dile, diliyorum hepimize. Bakalım hayırlısı, izlemede kalın. Bugün güzel bir doğa olayına tanık olacağız. Arkadan ay batıyor, az sonra da güneş doğacak. Dostlar iki tane sarı turnamız var. Tral aldınız mı tral? Daha gelmedi traller. Traller gelmedi, bir gelsin. Aklını alacağım onların, aklını. Normal şartlarda L R F çaparıdan falan daha iyidir. Eskiden çapamız yoktu, duramıyorduk. Zor oluyordu. Şimdi direkt altımızdalar. Jigler daha zevkli, daha güzel ama işte bir yakalamaya başlasak, balık bir yemeye başlasa çok zevkli olacak. Arkadaşlar aldım. Güzel bir kuzu balığına benziyor. Aldım be. Çapaya gider mi?
Olmuş.
Çapaya gidecek. Çapaya gidecek. Çapaya gidecek mi? Çek, kapat, kapat, kapat. Çapayı kapat.
Tamam demiş ki. Tamam.
Aç, aç. Çapayı aç. Çapaya doğru gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Kopartmaya çalışıyor. Güzel. Bir kilo civarı. Çapaya bir roketledi. Panik yaptık. Jigi de kopartır giderse. Yolda iki kere vurdu. Çok güzel, bir kilo civarı bir tral. Zaten hemen çıktı şeyle. Çok iyi. Aldık be. Kesti herhalde balonu. Bir boşaldı o.
Aşağı sal belli olmaz.
Evet, balon kesti arkadaşlar.
Olan mıydı aşağıya kalan?
Katil jigim gitti. Hayırlı işler. Hayırlı işler, bol güneşler. Ya bu balonlarda nedir bizim çektiğimiz ya? En az iki yüz elli üç yüz lira bir jig. Yani hiç ya, inerken demin kaçırdı. Şimdi düşerken almış. Gerçekten yani en sevdiğim jigimi balon koparttı. Of. Şu an bağlamakla da uğraşamam. Bağlasam ki?
Al ya.
Direkt gidelim.
Al kaç.
Saat yedi on beş. Arkadaşlar meraya geldik. İki tane sarı turnamız, bir tane büyük tralimiz var. Önce trali atacağım çünkü tral çabuk bayılıyor, ölüyor. Sıcak çünkü sular. Ee, bu arada arkadaşlar Alanya balık turnuvasına katılacağız. Deep Fishing Team olarak e, Team beş numaralı teknemiz var bizim. Instagram'dan da e, Deep Fishing Team şuraya koyuyorum arkadaşlar hemen adresimizi. Tıklayıp Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok seviniriz. E, şimdi canlı indireceğiz trali. Hemen takımları ayarlıyorum. Alacağımızı umut ediyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bugün içimde bir his var. Tabii kuzuyu yazdırmak, şey yapmak önemli değil. Bir de çekmesi de var bu işin zahmeti. Balıkla balıkla dövüşüyorsunuz arkadaşlar. Bazen balık kazanıyor. Nasip, her şey nasip, kısmet. Gönder beni diye çırpınıp duruyor tralcı. Aldım mı? Melih göz orada dursun. Bunu aldım. Arkadaşlar düşerken bile alabilir yani o derece. Tralimiz çok büyük. Bakın şöyle bir kiloya yakın. Hemen takıp atacağım ona göre. Hazır mısın?
Arkadaşlar tralimiz çok iri. Çok güzel. Aşağıda canavarlar bekliyor. Güzel balık yazdı. Belki Levent indirir indirmez bile alabilir. Biraz derinlere indireceğiz çünkü balonlar baş belaları uyanmışlar kış uykusundan. Canlı yayında alabilirsek süper olur. Tral bakalım çok büyük, yutabilecekler mi? Görebiliyor musun?
Bir şey yazmış, bu yaz yani.
Her an basabilir, dikkat et.
on metre.
Yazıyor mu peki orada?
Şu an büyük bir şey yazdı. Tram yazdı.
Kovalıyor kovalıyor. Alacak. Yutacak. Bence yutmasına da izin ver ha. Bası. Bekle. Bekle yutsun. Yutsun yutsun. Bekle oğlum. Yutsun yutsun yutsun. Oğlum tamam şey yapsana. Kalamayı aç. Şey yap.
Tamam açık ya.
Vursana vur. Vur. Tamam vur. Kalamayı açma işte. Kalamayı açma, sık. Güzel balık. Azıcık sık mı? Güzel.
Tamam iyi ya.
Arkadaşlar kocaman bir kiloluk trali.
Ama çok mu gitmeye başladı?
Bir kiloluk tral olunca balık da büyük. Kafayı aç çevir. Biz ipi tutuyorsun. Eyvah eyvah.
Fazla büyük.
Kaldırabilirsek dipten. Çabuk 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 kaldır. Dipten kaldır onu. <coughs> Sakın demire vurma. Kaldır dipten onu. Dur çok da aşırı şey yapma. Çok sıktı kalamayı Levent. Büyük balık. Dipten kaldırın anca bir tık gevşetebilirsin. Evet, balık yukarı yüzmeye başladı. Çapayı çaksam mı ki ya? Ters açıda kalıyor.
Geç bu tarafa. Ha bu atladı ya.
Bir, bir tık açabilirsin kalamayı. Bekle gitsin. Gitsin zaten yukarıda.
Heh, sağ.
Yukarı kaldırdın ya. Gitsin gitsin. Gitsin.
Çok uğraştı yutana kadar.
Aşağı indirip çıkınca ben bastı ha. Bir de ben de kaldırınca. Kaçıyor mu sandın?
Bakalım nasip edecek mi? Yani daha şu anda tekneye alana kadar dövüş devam ediyor. Çok uğraştı yutana kadar balık. Bir tane değildi bence. Değil mi?
Yani iki üç tane vardı orada. Yazıydı. Dedim ya sana tam yazıydı ya.
Kalamanı bir tık gevşetebilirsin. Kalamanı bir tık gevşetebilirsin. Çok değil. Çünkü şey yani çok aşırı şey var. Parmağınla hafif şey yaparsın. Çünkü eğmiş olabilir. Çok aşırı sıkıydı kalama. Dalgada var, düşme, dikkat et.
Orada dibe gitmesin diye.
Ne işte parmağınla hafif şey yaparsın.
Ya tamam şimdi şey yapmadım çok.
Gitsin mesela burada bırak. Çünkü vücuduna bir yerine takıldıysa yırtmasın. Balık yirmi beş metrede. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Geliyor balık yukarı doğru yirmi beş metreye doğru. Ama yorulmadı. Levent çok zorladı. Balık halen daha yirmi beşte. Boşluk vereceğim bak, yoruldun.
Şu an valla şey yapmadım.
Kasığına da koyabilirsin. Teknenin altına niye girdi bu? Neyse bir şey olmaz. Biraz bekle. Evet on metrelerde. Aynası gözüküyor mu ki öbür taraftan?
Öbür tarafa mı gitti?
Evet burada gözüküyor aynası bu tarafta. Döndürebilir misin çapaya takmadan?
Çapa çıktı mı?
Çıktım.
Ama çok aşağı çapanca ya.
Balık bu tarafta, balık bu tarafta ama. Balık bu tarafta.
Tamam gelecek ama. Çapanca, çapanca çok şeyde ama.
Çapayı kaldırsak mı ki? Dur dur. Balık o tarafta. Levent düşmesen. Sen oyala balığı. Hemen çapayı kaldırayım. Döndür.
Buradan da Pili alsın istersen.
Çok büyük oğlum.
Pili alsın ya buradan. Ben onu ancak büyük balık geldi.
Oğlum şey yapsar. İkisi de iyi oturmuş ya. Kurtulamaz. Tamam tut. Melek gözünü tut. Kurtulamaz. Balık bile duruyor arkadaşlar. Şunu dur. Al bakalım. Oh. İşte bu be.
Şuna kalama vermeden, çok kalama vermeden Levent iyi diyor. Şu tral yaşıyor mu ki? Trale bak bakayım ben. Tral ölmüş mü, yaşıyor mu? Tral yaşıyor. Tral çabuk çabuk. Çabuk bir daha indirelim. Misine hemen elinle kontrol et. Arkadaşlar on iki on üç kilosu var. Çok iyi balık. Çak Levent, tebrikler.
Eyvallah.
Kendini taşlara vurmuş öyle. Şu şeyini ha, çıkmış. Çabuk trali tak, suya at. Ama bir misine kontrol etmen lazım. Tral yaşıyor. Sen tut bakayım bir. Misineyi bir kontrol edelim.
Ama şeyden dönmezse. Öbür türlü alttan.
Baygın ama yine alır bir balık daha. Evet, bir balık daha alabilir.
Ağzına da ağzını yırtmışım ağzını.
Olsun. Tral baygın. Hemen bir daha atacağız. Aynı trale bir daha arkadaşlar.
O şeyden bak. Şey kan.
Tamam.
Lider, lider yanlış taktın ipi.
Niye? Bir şey olmaz ya.
Ha, bir şey olmaz.
Dur. Baygın ama. Evet dostlar. Canlı yayında aldık. Tam aç dedim, o arada aldım. Birkaç kere sağlam vurdu. Çok güzel balık.
Balık büyük, da büyük olunca gelen balık da büyük oluyor.
Tral büyük. Aynen. Tral büyük olunca balık da büyük oldu. Sürüydü. Çok güzel. Bir on iki on üçü var değil mi?
Altı on üç var gibi ya. Ha.
Aynen on üç var. Çok güzel balık. Levent bayağı bir iyi güzel sağlam dövüştü. Şuralarını üçlü yırtmış, görüyor musun? Buraya girmiş üçlü. Güzeldi. İyi dövüştü. Ee, devam edecek Levent tabii.
<laughs> Sana diyeceğim ben de. <laughs>
Olmaz. Dövüşmeye devam. Durmak yok.
Nefes vermeden, nefes vermeden çektik.
Hadi bakalım.
Değil mi? Yemiş.
Diyelim daha bundan sonra şey olmaz. Zaten kısa ısırmış. Değişecek.
Demek ki balon değil de bu. Neyse.
Arkadaşlar balon yemiş. Avımızı burada sonlandırıyoruz dostlar. Şöyle kamerayı kendime çevireyim. Arkadaşlar ee, saat dokuz buçuğa geliyor. Gidip artık çalışmamız lazım.
E, avımızı sonlandırıyoruz. Dediğim gibi e, yakında Alanya Balık Turnuvası olacak. Instagram sayfamız Deep Fishing Team'i takip edelim. Şuraya tekrardan koyuyorum linkini. E, lütfen arkadaşlar oradan takip edelim. Soru sormak isteyenler jigle işte canlı takım nasıl yapılır, hangi balıkla yakalanıyor, aklınıza takılan bütün soruları da Deep Fishing Team e, Instagram adresine yazıp oradan cevaplayabiliriz. E, destek olalım arkadaşlar. E, herkese şimdiden iyi seyirler. Şöyle balığımızı tekrardan göstereyim. Üzerini kapattım. Hava sıcak. on bir on iki kilosu var rahat. Güzel bir av oldu. Yani güzel geçti bizim için. Elimiz boş dönmeyeceğiz. Haydi bakalım herkes arkadaşlar videoyu beğensin. Kanala abone olalım. Herkese iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sabah serin, motorlar çalışır. Ufukta güneş maviye karışır. Elde olta, kalpte huzur. Her yeni av hayale sürpriz olur. Balık livarda, vira vira. Denizden hayata bir kapı arala. Ağlar denizde, hikaye bizde. Balık livarda, dostluk izde.